Merhabalar sevgili aslanlar. Yepyeni bir hafta. Bakalım bu hafta neler yapıyoruz? Yeni ayın etkisindesiniz. Yükselen aslanlar, ay burcu aslanlar, kendi aslan olanlar. Bakalım bu hafta nelerle karşılaşıyoruz? Evet, yeni ay biliyorsunuz pazar günü sizin burcunuzda doğdu ve pazartesi zaten yeni ayın etkisiyle başladınız. Bu güzel bir şey. Yenilenmeler, coşkular, aynı zamanda güneş de orada. Pazartesi günü bir de Venüs de orada. Salıdan itibaren Venüs sizden ayrılıyor ve para eviniz, yani finans evinizde ilerlemeye başlıyor. Evet, buna da şükür diyoruz. En azından o güneşin verdiği güç ve aynı zamanda yeni ay ile birlikte coşkularınız, ışığınız pırıl pırıl, insanlar size sevgiyle, hayranlıkla ve takdirle bakıyor. Sizin gücünüzden faydalanmak istiyorlar. O enerjinize hayranlıkla bakarken, izlerken keşkeleri var, size imrenmeleri var. Bunlar çok güzel şeyler sevgili aslanlar. Ama dediğimiz gibi biraz güneş de yakıcı olabiliyor. Bazen öfkeleriniz, ayla birlikte duygusal konuları abartarak konuşmanız, bazı konularda ketum olmanız, bazı konularda kendinizi ortaya koymanız, bunlar da önemli. En güzel şey, haftanın en ilginç şeyi Merkür Retrosu para eviniz, yani kendi finans evinizde yapıyor. Aynı zamanda Venüs'le birlikte. Evet, bazı çalışmalarınızda böyle bir duraksamalar olabilir. Bir tembellik gelebilir. Hani böyle bir koşturmaktan yorulabilirsiniz. Venüs çünkü insana biraz konfor, böyle bir rahatlık verir. Merkür de zaten retroda olduğu için hani boş ver, hallederiz, yaparız, o da olur, olmasa da olur gibi konuların içine de girebilirsiniz. Güneş de zaten sizi çok güçlü olduğu için ve egolar da çok güçlü. Her şey ayağıma gelsin, şöyle olsun, böyle olsun derken evet sevgili aslanlar, ne yapacağız? Size ne yapalım biz? Azıcık kulağınızı çekelim mi? Hadi birazcık çalışın bakalım. Biraz gösterin kendinizi. Çünkü sizin çalışmaya ihtiyacınız var. Ve aynı zamanda biliyorsunuz Balık burcunda Satürn ve Neptün retrosu var. Sizin aynı zamanda sağlık evinizle ilgili konuları etkiliyor. Artı uzun süredir ihmal ettiğiniz sağlık sorunlarınızla da biraz ilgilenin. Çünkü Merkür retrosu var. Aynı zamanda Balık burcunda sağlık evinizde Neptün var. Neptün'le Satürn de retroda. Yani arkadaşlarınızın, dostlarınızın sağlık sorunları, onların hastane işlerine koşturabilirsiniz. Biraz dikkatli olun yediklerinizde, içtiklerinizde, mide bozuklukları, bağırsak bozuklukları olabilir. Bazı insanlar sizlerden borç para isteyebilir Merkür Retrosu'nda. Ama siz bu konuda veya uzun süredir borcunu ödeyemeyen insanlar da karşınıza çıkabilir. Bu çok ilginç ve sıra dışı bir şey. Hayatınızla ilgili konulara lütfen dikkat edin. Evet, bu arada dediğim gibi sağlık evinizde 8. evinizdeki Neptün ve aynı zamanda Satürn'den biraz sert etki alıyorsunuz. Maddi konularla ilgili problemler haftanın en önemli konuların başında gelecek. Evet, pazartesi günü Ay sizin burcunuzda. Enerjinizi mükemmel diyoruz. İşte dediğim gibi duygusallık ve güneş, Ay bir aradaysa çatışmalar, duygu ve çelişkiler meydana geliyor. Salı, çarşamba, perşembe Ay Başak'ta, Merkür Retrosu ve Venüs'le <laughs> birlikte orada da bir maddi konularla ilgili bir böyle bir fokurdamalar var. Lütfen işte paranızın ya da çalışmanızın karşılığını almak için enerjinizi kullanın. Cuma ve cumartesi günü biraz sosyalleşeceksiniz ve uzun süredir dengeleriniz sizi mutlu edecek, size güzel sözler söyleyecek. Biraz da artistik taraflarınız ortaya çıkacak. O tür insanlarla görüşeceksiniz. Kardeşleriniz ve yakın arkadaş gruplarınız çok çok önemli. Pazar günü ailevi konular diyoruz. Ailede çok derin konular açılacak. Biraz canınız sıkılabilir. Herkes kendini haklı göstermeye çalışırken geri planda kalabilirsiniz. Evet, buna biraz dikkat edin diyoruz. Evet. Size çok güzel, sıra dışı bir hafta diliyoruz sevgili aslanlar. İyi ki varsınız.